Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım, benimle ol.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Tinkercad'e nasıl üye olacağımızı ve bir sınıfa nasıl katılacağımızı göstereceğim. Tinkercad'e üye olmak istiyorsak eğer bir e-posta adresimiz olması gerekiyor. Bazılarınızın e-posta adresi olabilir ama bazılarınızın hala bir e-posta adresi yok. Önce o zaman bir e-posta adresi açalım ve daha sonrasında Tinkercad'e üye olalım. Bunun için ben Google Chrome'u kullanacağım ve Google Chrome'u açıyorum. Google Chrome'u açtıktan sonra ben Google hesabı açacağım için, Google Mail açacağım için Gmail'e giriyorum. Gmail.com yazdıktan sonra ekranımıza giriyoruz. Girdikten sonra bana şu anda tek hesap oluşturmak için e-posta adresimi soruyor ve direkt giriş yapmamı istiyor. Ama ben şu anda yeni bir e-posta adresi oluşturacağım için burada hesap oluştura tıklıyorum ve yeni bir hesap oluşturuyorum. Benden ad soyad istiyor. Ben bunu benim koleji şeklinde yazacağım. Kullanıcı ismi ise benim koleji Robotik 27 olsun. Şu anda bu maili kullanmak için bir de bizden şifre istiyor. Şifremiz 8 karakterle içerisinde büyük küçük harf, sembol ve rakamların olması gerektiğini bize belirtiyor. Biz de ona göre bir tane şifre oluşturuyoruz ve ileri diyoruz. İleri dediğimizde şu anda isteğe bağlı telefon numarası istiyor bize. Fakat bazen isteğe bağlı telefon numarasının dışında zorunlu olarak telefon numarası isteyebilir. Bunun nedeni Google'a çok fazla üyelik yapıldığı nedeniyle kendini korumaya almak istemesidir. Eğer sizden zorunlu olarak telefon numaranızı isterse eğer verin, size bir kod gönderecektir. O kodu kabul ettiğinizde ise üye olacaksınız. Fakat ben de şu anda isteğe bağlı dediği için ben şu anda girmeyeceğim. Doğum tarihinizi girin diyor. Ben buraya geliyorum. 01 10 1988 kendi doğum tarihimi giriyorum ve erkek olarak cinsiyetimi giriyorum. Bir de şöyle bir şey var. Eğer 18 yaşından küçükseniz ve burada 18 yaşından küçük olduğunuzu beyan ederseniz o zaman ebeveyn e-postası sizden isteyecektir ve o e-posta olmadan hiçbir şekilde hesap açamayacaksınız. Onun için kendinizi burada daha büyük göstermeniz gerekmektedir. İleri diyorum ve işlemimizi yapıyoruz. Şu anda gizlilik ve şartlar karşıma çıktı. Ben bunu kabul ediyorum ve işlemimizin yapılmasını bekliyorum.
İşlem bittikten sonra bizim şu anda e-posta adresimiz aktif olarak çalışacaktır. Şu anda herhangi bir e-posta gelmediği için boş bir e-posta karşımıza geldi. Artık bir e-postamız olduğuna göre Tinkercad hesabı açabiliriz. Daha sonrasında yeni bir sekme açmak için buradaki artıya tıklıyorum ve tinkercad.com'a giriyorum. Tinkercad.com'a girdiğimizde bize iki tane seçenek veriyor. Giriş yap ve hemen katılın. Ben giriş yapa şu anda tıklayacağım ve nelerle giriş yapabildiğimi görmek istiyorum. Google hesabımızda, Apple hesabımızda ya da diğer oturum seçeneklerinden Microsoft hesabımızda, Facebook hesabımızda direkt oturum açabiliyormuşuz. Ama ben kendi hesabıma direkt açmak istediğim için hemen katıl yerine buradan yapabilirim. Ben Google hesabı oluşturduğum için Google hesabı ile oturumu aç diyeceğim ve bana şu anda e-mail adresimi soracak. Evet, şu anda benim koleji Robotik 27 çıktı. Ben bu hesapla açacağımı söyledim. Bana şimdi şifremi sorması gerekiyor. Bu şekilde son olarak sözleşmeyi kabul ediyor musun diye devam ettiği bir seçenek çıkıyor. Alttaki seçeneği ister seçersiniz ister seçmezsiniz. Bu sizin elinizde. Seçerseniz eğer Autodesk'te herhangi bir değişiklik, özel bir kampanya olduğunda size mail olarak gelir. Ben şu anda seçmeyeceğim ve devam ete tıklıyorum. Devam ete tıkladığımızda artık bizim şu anda hesabımız oluşmuş olacaktır. Bakın şu anda hesabımız oluştu. Benim koleji şeklinde ismimizi yazdı. Artık bizim hesabımız oluştu. Ben burada örnek tasarımı gösteriyor bana. Ben burada çarpıya tıklayıp çıkacağım. Burada derslerimiz bölümünde istediğimiz sınıflara katılabiliriz. Fakat sınıfın kodu bize gerekir. Eğer sınıfımızın kodu yoksa burada katılma şansımız yok. Bir sınıfa katıl diyoruz ve karşımıza bir kod ekranı geliyor. Burada ben daha öncesinde bir kod girmişim. Onu ekliyorum ve sınıfa git diyorum. Sınıfa git dediğimde karşımıza bu şekilde 7A'nın şu anda grubuna katılmak istiyor musunuz diye en son bana soruyor. Benim derseniz eğer gruba katılacaktır ve bu şekilde 7A'nın şu anda grubuna katılabiliriz. Benim diyorum ve şu anda gruba katılıyorum. Gruba katılmanız ne işe yaradığını şöyle izah edeyim size. Öğretmeniniz sizin yaptığınız bütün çalışmaları görebilir ve yorum yapabilir. Bu şekilde birbirinize senkron olarak neleri doğru yaptığınızı, neleri yanlış yaptığınızı, nasıl geliştireceğiniz hakkında bilgilerinizi öğretmeninizden alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.